Aslında Cengiz Han birçok harem kurdurmuş ve işgal ettiği bölgelerdeki en güzel kadınları kendisi için ayırmıştı. National Geographic'in araştırmasına göre şu an dünya üzerinde yaşayan 16 milyon insan, yani dünyadaki her 1000 erkekten 5'i Cengiz Han ile aynı Y kromozomunu paylaşmakta. Dünyada soyu en fazla devam eden kişi odur. Cengiz Han ile alakası olsun ya da olmasın genetik bize dünyadaki her insanın bütün diğer insanlarla en az 50. dereceden kuzen olduğunu söylemekte. Bu bir şekilde de böyle olmak zorunda. Şöyle düşünün. Anne babanızın toplam sayısı 2, büyük anne ve büyük babalarınızın 4, büyük büyük anne ve büyük büyük babalarınızın ise 8 ve bu böyle sürekli katlanarak ilerliyor. Eğer aile soy ağacınızı 64 kuşak önceki eski Romalılara kadar çıkarırsanız bu bir kentilyon insan eder ve bu sayı şu ana kadar dünyada yaşamış bütün insanların sayısından çok daha fazla. Bu veriler ışığında eğer şu an kendi şehrinizden ve ırkınızdan birisiyle sevgiliyseniz veya evlenmişseniz bu kişiyle 10 kuşak öncesine kadar ortak bir çekirdek aile üyesine sahip olma ihtimaliniz %20'dir. Yazının 6000 yıl önce bulunduğu tahmin edilmekte. Yani 200 bin yıl öncesine kadar uzanan tarihimizde yaşanan bütün olayların %97'si yazılmamış, %97'si kayıp. Ancak genetik bilimine güvenebiliriz. Gözlerimizle gördüğümüz kayıtlara ise her şeyden çok güveniriz. Birkaç yıl önce bir baba lisede okuyan kızına bir parakende mağazası tarafından posta yoluyla bebek bezi, biberon ve beşik için kuponlar gönderilmeye başlayınca kızının hamile kalmaya teşvik edildiğini düşündüğü için sinirlenmiş ve mağazayı basmıştı. Fakat birkaç gün sonra adam kızının gerçekten de hamile olduğunu söyleyerek şikayetini geri çekmişti. Mağazadaki profil çıkarma sistemi kızın son zamanlarda kokusuz sabun, vitamin takviyeleri gibi sıra dışı şeyler aldığını tespit etmiş, bundan yola çıkarak kızın hamile olabileceğini düşünüp kuponları böyle göndermeye başlamıştı. Onun hamile olduğunu kendi babasından daha önce anlamıştı. İçinde bulunduğumuz çağ itibariyle an be an takip ediliyoruz. 7/24 devre kamera sistemleri, tarayıcı çerezleri, takip edilebilen kredi kartları, cep telefonları, GPS, parmak izi ve DNA analizleri. Fakat tüm bunlara rağmen Türkiye'de yılda ortalama 3500 kişi kayboluyor. ABD'de ise günde ortalama 2300 kişinin kaybolduğu söylenmekte. Geçtiğimiz yıllarda Janet Veal isminde bir kadın Hampshire'deki apartmanında ölmüş ve öldüğü fark edilmediği için cesedi birkaç ay sonra bulunduğunda vücudunun büyük bir kısmı kedisi tarafından yenmişti.